Ama anlamadım. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. O anda zaten kötü oldum zaten. Kendimi kaybetmişim.
Hastamız e, yemek yaparken e, yağı kızartıyor. E, ancak e, kızgın kızardıktan sonra bir sapına ya dokunma neticesinde olabilir. Üzerine e, tava e, kızgın yağ dökülüyor. Döküldüğü anda tabii e, yağın içerdiği enerji çok fazla. Ciltte ciddi hasarlara yol açabiliyor. O cilt hasarlarıyla bize başvurdu. Geldiği andan itibaren de biz ilk tedavilerine başladık. Akabinde de o kızgın yağın yaptığı hasarları, ölü dokuları temizleme ile ilgili iki kere ameliyat etmek durumunda kaldık. Tabii kızgın yağ tarih boyunca savaşlarda da kullanılmış ve çok enerji içeriyor ve ciltte ağır hasarlara yol açabiliyor. Bu geniş alanlar olduğu zaman da iş kazalarında örneğin, ciddi ev kazalarında bu ağır bir üçüncü derece yanıklara, yer yer ikinci derece olmak üzere ve ölümlere yol açabilecek bir süreç içerisine hastalarımızı sokabiliyor. Özellikle ayaklarında e, olmuş ama e, neyse ki çok geniş alan değil. E, maalesef benzer hastaları sık sık görebiliyoruz. O yüzden e, evde yemek yaparken e, hanımlar olsun, diğer e, ev e, yemek yapan kişiler mutlaka çok dikkat etmeleri gerekiyor. E, ocak açık unutuluyor, e, alev patlaması oluyor, sıcak şey, bir zincirleme, o, o basıncın patlamanın yol açtığı travmalar, kafa travmaları, düşmeler ve çok ciddi yanıklarla bize başvurabiliyor hastalarımız.
Şimdi yemek yapıyordum. Çorbayla pilavımı yaptım. Tavayı koyayım dedim. Tavayı koydum. Kızgın tavayı kızdırdım. O anda sapı herhalde fark etmedim. Sapı kaydı, ayağımın üstüne düştü. Ondan sonra ayağımın üstüne düşünce o anda ayaklarım yandı. Ben kendimi kaybetmişim zaten o anda. Bende de panik atak olduğu için kendimi kaybetmişim. Çocuklarım zaten dedi anne sakin ol diye. O anda zaten hemen suyun altına girdim. Bir sonra buz tedavisi yaptım. Kızımın tavsiyesiyle bu hastaneye geldim. Damadım doktor, kızım de hemşire. Hastaneye, kızım arkadaşı burada çalışıyordu. Kızım görüşte. Allah evi tavada yağ kızartırken veya yemek yaparken çok dikkatli olsunlar.
Sapına falan değmesinler, dikkatli kullansınlar. Ama dikkatli kullanmadığı zaman böyle vakalar başımıza geliyor. Allah daha beterinden korusun ya Rabbim. Ben bundan sonra çok dikkatli olmaya çalışacağım. Çünkü bu olay gelmeden önce insan bilemiyor, başına gelmeden önce, ama artık çok dikkatli kullanacağım tavayı. Va- Vallahi tava bile kullanmayı düşünmüyorum şu anda.